Bir haftada bittiğine inanamıyorum ya. Yoruldunuz ama değdi, çok güzel oldu proje.
Demir'in sayesinde ve tabii ki ekibinin. Tabii senin de hakkını yememek lazım. Teşekkürler.
Memnun edebildiysek ne mutlu.
Sayenizde Paris'e gideceğiz.
Öyle mi? Paris'e mi gidiyorsunuz hakikaten?
Evet, Demir'le birlikte.
Öyle mi? İş, eğlence?
İş.
Eğlence. İkisi de birlikte olunca çok daha heyecanlı oluyor.
Alara'nın projesini sunmaya gidiyoruz. Artemim için büyük bir başarı bu. Şirketin itibarı için de olumlu etkisi olacak.
İyiymiş. Ee, sonra ne yapacaksınız? Eyfel'e falan çıkarsınız herhalde. Bana bak, seni yeneceğim Paris diye bağırmayın ha.
Ya Vedat, <laughs> öyle bir şey yapmayacağız tabii ki. Turistik bir gezi olmayacak. Daha çok Demir'e Paris'te bildiğim gizli saklı köşeleri göstereceğim.
Üç Michelin yıldızı falan diyordun.
O başka. Ya o da var. Ondan sonra sanatçıların takıldığı barlar, sokak arası lezzetleri, bit pazarları. Bak, en iyi müziğin yapıldığı kafeler demiyorum. Barakalar. Hani sadece benim gösterebileceğim yerler.
Çok ballısın Demir'im.
Biz bir önden gidelim, sonrakine üçümüz birlikte gideriz. İnanılmaz eğlenceli olur.
Ee Selin, sen ne yapacaksın burada?
Hiç. <laughs> Kafamı dinleyeceğim.
Bu kadar.
Hı.
Evdesin yani.
Aa, üstüne gitmesene Vedat'cığım kızın. Belki onun da özel misafirleri vardır, çağırmak istediği birileri. Baş başa vakit geçirecektir, değil mi?
Öyle biri yok.
Tamam, tamam canım, tamam. Sen nasıl diyorsan o. Şimdi utandırmayalım kızı patronun yanında. Bir de şirkette aşk yasağı varmış. Şimdi ele verdirmeyelim.
Ben su alacağım. İsteyen var mı?
E ben de kalkayım. Daha çanta hazırlayacağım.
Ben uğurlayayım seni.
İyi geceler Vedat. Görüşürüz.
İyi geceler. Sizi hiç böyle görmeyi beklemiyordum.
Ne oldu ki?
Ne bileyim. Yani bana anlatılanlardan daha eğlenceli bir ev hayatınız olduğunu düşünmüştüm.
Ne anlatıyorsa artık.
Demir biraz zor olabiliyor.
Zor mu? İmkansız bence. Sana Merve'yim dedim diye beni affettin. Demir dünyaları yıktı.
Bir dakika. Ne zaman söyledin?
Ee, bir, bir hafta falan oluyor.
Anlıyorum.
Vallahi ben hiç anlamıyorum. Neyse ben de bugün çok yoruldum. İyi geceler.
İyi uykular.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yerini sevmiş.
Öyle mi dersin? Bence senin seranda daha uzun ömürlü olur.
Yok işte bazı çiçekler böyledir. Fırtınaya alışkındırlar. Durgun havası olan yere dikersin, solar. Uçurumda açar, düze indirirsin, solar. Karda açar, sıcak iklime getirirsin, yine solar.
Bilmem. Ben çiçeklerden senin kadar anlamıyorum.
Anlamana çok da gerek yok zaten Demir. Sev yeter. Bak o seni sevmiş.
Evi sevmiş.
Sen de bu evin bir parçasısın işte. Hep öyleydin. Yıllar sonra bu ev için geri döndün oğlum. Niye? Çünkü buraya aitsin. Bu çiçek de buraya ait. Güzel güzel yaşayın gidin işte. Ara sıra şefkat göstersen ölmezsin, merak etme.
Vedat.
Tamam yeter. Söylenecek her şey söylendi, bitti. Tamam. Şimdi sen bu çiçekle ilgileniyorsun. Ben de serama gidiyorum, kendi çiçeklerimle ilgileniyorum. Tamam?
İyi. Seraya bırakayım seni, gel.
Yok be oğlum. Tanıdığım bildiğim yer. Şuradan bir taksiye atlar giderim.
Bulamazsın bu saatte taksi burada. Şuradan çağırayım. Gel, dışarıda bekleriz.
E sen bekleme, gir.
Ya tamam, gelir işte şimdi bir iki dakikaya.
Sen kaçta çıkıyorsun yola?
Alara gelip alacak sabah beş gibi. Ne?
Gelip kapıdan alıyor yani. <laughs> Pes.
Ya ne diyeyim Vedat? Kız heyecanlı işte Paris'e gideceğimiz için. Keyfini kaçırmamaya çalışıyorum ben de.
Tabii tabii öyledir de sen yine de dikkat et.
Ya neye dikkat edecekmişim Vedat? Bir söylesene bana.
Demircim sen şimdi centilmen yaratılışlı bir insan olduğun için nezaketen yaptığın şeyler dışarıdan çok da öyle anlaşılmayabilir.
Hı.
Yani Alara'yı kırmayayım diye her dediğine tamam dersen.
Ha ben Alara'nın her dediğine tamam demiş mi oluyorum şu an? Bunu mu çıkardın yani bundan?
Paris'e gidiyorsun oğlum birlikte.
Ya sen de mi ya? Oğlum ben buraya geldiğim ilk gün sana ne söyledim? Bu şirketin yüzde yirmi hissesini aldım dedim değil mi? Sen bana ne söyledin?
Ne söyledin?
Oğlum o şirket alınır mı? Batmanın eşiğinde dedin. Hı. Şimdi ben ne yapıyorum? Burnunu doğrultmaya çalışıyorum oğlum şirketin. Ya önemli bir proje yapıldı. E güzel de oldu. E gidip sunacağız işte. Artemim için önemli. Ekip için de önemli. Henüz o Selin farkında değil ama onun için de önemli. Çünkü bu projenin iki direktöründen biri kendisi.
Tamam oğlum.
Hayır ben anlamıyorum. Niye bu hale getiriyorsunuz abi? Selin aldı kocaman bir mesele haline getirdi bunu. Sen tuhaf tuhaf yakıştırmalar yapıyorsun. Ya ne yapıyorum ben burada abi? Şirket mi yönetiyorum? Bu neyin çilesi nedir anlamadım yani.
Tamam lan bana ne sinirleniyorsun? Selin'in nedeni zaten başka. Sen de çok iyi biliyorsun onun neye sinirlendiğini. Ona yapamadığın açıklama yüzünden gelip burada bana mı atar yapıyorsun?
Ya Vedat pardon ya. Bu aralar iyice sinirlerim bozuldu.
Başlarım lan sinirinden. Gir Selin'e yap açıklamanı.
Yapmadım mı sanıyorsun? Ya bin kere anlattım. Yok anlamıyor.
Gerçekten bin defa anlattın mı?
Vallahi anlattım Vedat. Ya Nuh diyor peygamber demiyor.
Vah Demir'e. Bu aralar sen hiç sen değilsin ha. Demir Erendil bir konuda bin defa açıklama yapıyor. <laughs> Vallahi ben çok beğendim bu durum. Diyorum sana. On numara kız.
Heh geldi seninki. <laughs>
Sakın geç kalma. Erken gel. Bekletme insanları.
Olur Vedat'ım. Bekletmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.